Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle pankek tarifi paylaşacağım. Öncelikle kırmış olduğumuz iki adet yumurtaya iki yemek kaşığı şeker ekliyoruz. Yaklaşık iki üç dakika kadar çırpıyoruz. Ardından bir su bardağı süt, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, bir buçuk su bardağı elenmiş un ekliyoruz ve yaklaşık üç dört dakika kadar çırpıyoruz. Hazırlamış olduğum hamurumu hamur dağıtıcıma boşaltıyorum. Eğer hamur dağıtıcınız yoksa bir yemek kaşığı dolusu tavaya dökebilirsiniz arkadaşlar. Isıtmış olduğum tavaya hamurlarımı eşit miktarda dağıtıyorum. Ocağın en büyük bölümünde altı kısık şekilde pişiriyoruz arkadaşlar. Üzeri göz göz olmaya başlayınca pankeklerimizi çeviriyoruz. Tüm hamurlarımıza aynı işlemi uyguluyoruz. Üzeri göz göz olmaya başlayınca çeviriyoruz.
Pankeklerimiz hazır arkadaşlar. Reçel, bal ya da çikolatayla servis edebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese güzel günler.